Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sevdiği göz gibi. Tekrardan Slendrina Child of yok. Ne? Child of Slender her neyse Child of Slendrina oyunu oynayacağız. Bugün bu oyunu yine bitirmeye çalışacağız. Sıçtım affedersiniz oyunu. Bugün yorulduydum. Ya bugün yorulduydum garip bir kelime yani. Yoruldum. Sebebini de söyleyeyim yani. Direkt yoruldum demek saçma oldu. Bugün işe gittik işte. Yani bir sebepten bir yere işe gittiydik. Sabah 7'den çıktık. Yani daha ancak yani sabah 7'den çıkıp ancak akşam üstüne 4'e 5'e doğru eve geldik yani. Dinlendi falan, şu anda saat işte 9'da işte geliyor işte. Yani dinlendi falan derken yemek falan yedim işte. Videoyu çekiyorum. Bugün yani mecbur biraz videolardan şey yani gelmeyen olacak ana seriden falan. Yani korku oyunu atayım dedim ama bu şimdi Child of Slendrina bugün bu geceyle birlikte iki tane korku videosu aklımda var. Bir bu videoyu çekeceğim, bir de geceki videoyu çekeceğim. Hiç bekletmeden hard'a girelim. Öyle bir şey düşünüyorum. Şimdi abi bu oyun hiç benim sinirimi çok bozuyor. Hiç yani hiç gerçi hoşuma gitmiyor ya. Ya oyun güzeldi, yaptığı şeyler hiç hoşuma gitmiyor. Tamam ya artık kalk ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar video izledikten sonra beni like atmayı, kanalda severseniz abone olmayı unutmayın. Evet. Bu arada harbiden random attım abi ya. Çok hızlı bir şekilde like istemediğim doğrudur. Şimdi bu şerefsiz bir tane örümcek var biliyorsun, sıçayım. Ondan kurtulmamız gerekiyor. Yani oyun gelmiyordu. Bakalım şu an geliyor mu? Şu an biraz daha hava karardı aslında. Yani şu an gelir mi bilemiyorum. Ama dibimde çıkmazsa o karı. Ne oluyor lan? Bir şey yok. Girelim. Ya abi bak geçen bu videoda en son buraya girmiştik. Aa, ağzını kırayım, çok gerdim lan şu an. Şu an oyun biraz geriyor. Köpek gibi geriyor. Abi arkadaşlar şimdi bakalım. Ya bu oyunu bitirelim ya. Vallahi çok uzun sürdü. Yani hani gerçi bir tane daha videosunu çektik. Fazla çok bir şey yapmadık da. Yani bitirsek güzel olur. Bitiremezsek de artık bir şey demiyorum yani. Bir daha tekrar deneyeceğiz. O ayrı bir konu yani. Eşek gibi tekrar <laughs> deneyeceğim ama bitirelim be. Vallahi. Bu arada sesler geliyor. Sesler geliyor. Ağzını kırayım senin, örümcek dibime girmiş. Ağzını kırayım. Kaç. Tamam abi. Kaçalım. Bu karıdan kaç Slender'ın bebesiymiş bu. Tamam. Tamam şunu alalım. Güzel. Ulan Slender'ın sandım oradaki varile. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi buradan Slenderman çıkıyor ya, bilmiyorum Slenderman ya beni çok germe. Yani çok korkmuyorum ama yine senin işin belli olmaz. Odalar kilitli, hiçbir anahtar bulamadım ya. Harbiden kötü olmuş o. Bakalım bugün oyunu bitirebilecek miyiz? Yani o zaman rezil olmuştuk ya. Vallahi.
Ağzını kırayım. Slenderman senin ağzına edeyim var ya. Ağzını kırdım çocuğu seni. Neyse. İşte öyle eğer bu arada izlediğiniz videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalda siz abone olmayı unutmayın. Bu arada ben bunu ikinci kere çektim lan. Videoda zaten dedim ya. Niye tekrardan aynısını? Aha güzel, Allah'tan boşuna açmış olmadık. Burada herhangi başka bir şey yok. Tamamdır. Kusura bakmayın, ikinci kez normalde söylemezdim. Ama ağzımdan kaçtı. Normalde çok ıslatmayı seven biriyim zaten, direkt söyleyip geçiyorum. Bura nereydi lan? Burada bir şey mi var? Anahtar parçası. Çok iyi. Aa, burada anahtar oluyordu ya. Şuradan şeylere bakalım bu arada. Burada Slenderman çıkmıyor, o yüzden rahatım. Biraz daha hani Slenderman daha geliyor. Ben Slenderman çok gelmiyor. Tamam, adını al gitsin. Şimdi şöyle anahtarı tamam, anahtar buradan çıktıysa artık buradan pek bir şey çıkmaz. Çünkü biliyorum ben bu oyunun yapacağı halde. Ağzını kırayım senin ben. Üf, abi ya, abi ya. Dolap açtık mı lan? Açtık, güzel. Ya bugün bu oyun bitsin arkadaşlar ya. Sıçayım tipine. Neyse. Abi her geçerken de söylemesi olmaz. Ya bu adettendir. Neyse, adetini aldık. Tamamdır. Kilitli kapı değil. Burada adrenalin ne oluyordu? Burada Angela'yı mı bağlamışlar abi? Galiba Angela'yı burada bağlamışlar. Bir ara. Çünkü burada asılma şey var. Aynı Granny'deki gibi. Yani onu oradan bir çaktım biraz. Şimdi şuradaki kilitli kapıyı açalım. Ne yani? Ağzını kırdım Slenderman'ı. İçeri girmiş köpek. Şimdi burada ne abi, ne yani? Burada biri ben kilitli kapıyı açtım, ne oldu şimdi yani ben yani ne oldu yani şimdi bana biri söylesin ya. Oho. Boşuna şey yaptık neyse. Aa işte burası kilitli. Boşu boşuna anahtar gitti. Çok iyi. Şimdi ben adrenalin bulmuş muydum abi, hiç hatırlamıyorum. Şurada adrenalin var mıydı ya? Şurada var mıydı? Abi ya vallahi oyunu yine mi bitiremeyeceğiz arkadaşlar? Vallahi bitsin şu oyun. Hard'da giriyorum inadına biliyorum da yani ne bileyim abi. Normal veya kolay da değil de hard'da direkt bitirelim istiyorum. Şöyle gelelim. Vallahi kaç dakika oldu. Kesmeyeceğim abi ya. Vallahi kesince de yani korku oyunu bilmiyorum. Zevki pek kalmıyor ya. Kaçalım. Of ya. Of ya. Çok geriliyorum. Abi aşağı ineceğiz eşek gibi o zaman. Yapacak bir şey yok. Tamam, Slenderman ile uğraşacağız. Sıçayım. Burada bir şey var mı? Şöyle didik didik arayalım. Slenderman'e ne gelmesin ya, canım gider. Çok kötü yerdeyiz. Tamam. Abi lütfen. Anahtar çok güzel anahtar. Abi şimdi üst kata gitmeyeceğim. Buradaki kilitli anahtarlardan birkaçını açarım. Ya abi bu velet gelmesi çok güzel olacak.
Tamam. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ağzını kırayım ya. Sıçayım ya ama var ya yaratık git lan. Başlarım şimdi senin örümceğine de şeyine de ha. Aa çok güzel. Ya abi bir şey vermiyor ya. Bu oyuna başlarım ya ama. Evet girdik tekrardan. Kaça bu sefer bardaktan çıkacak anahtar. Bu sefer buradan çıkacak anahtar. Ya ananı var ya tövbe estağfurullah. Yine aynı yerden mi çıktı? Geçen de buradan çıktıydı ki. Al şunu artık. Abi şimdi hızlı bir şekilde speedrun taktiklerimle alakası yok yani. Bu dediklerimi beni sallayın yani. Abi adrenalin çıkıyor, bir daha buraya gelmeyeceğim ya. Bir daha ilk başta buraya gelmeyeceğim yani. Daha sonradan gelebilirsin buraya. Kilitli kapı. Gir. Hemen gir abi ya. Vallahi şu oyun bitsin artık. Vallahi ya. Üf, sıkıldım. Yani oyun güzel. O hoş tamam bir yerden sonra bu oyunun bitmesi lazım yani. Gir. Giremiyoruz. Ne diyeyim. Burada anahtar ben mi göremiyorum? Anahtar buluyorum da yani. Ben anlamadım. Oğlum adrenalin parçası var. Abi. Ah tamam, bir kapı daha bulduk. Okey. Gir gir gir. Halt var, bok var. Abi kaç. Slender'ına gelmeden. Abi bir anahtar parçası. Ama başlangıçta böyle bulamayınca insan psikolojisi bozuluyor be. Abi geliyor ya, sıçayım. Aman. Geliyor ya. Geliyor. Geliyor, kaç. Kaç geliyor ya, başlarım. Gelemezsin salak. Şöyle. Parçayı aldık falan. Şimdi Slenderman'ın olduğu yere gideceğiz. Slenderman abi. Abi bir tane anahtar bulduk ya. Olamaz böyle bir şey gerçekten. Çok kötü oldu. Ya kilitli odana tüküreyim ya. Alttan en azından bir tane anahtar bulsaydık yani hiçbir şey bulamadık ya işin kötüsü. Yani başlangıçta. Ah anahtar be oh. Ya ne senden mi korkacağım salak? O bir kere değil ya. O bir kere olur. Şöyle dönelim. Şura kilitli miydi lan? Ya anahtarım gitti. Eğer bir şey çıkmazsa. Nasıl? Ya. Aa bir tane daha anahtar buldum. Dur lan, şunun için anahtar varmış galiba. Bir anahtar geldi. Sıfır. Ananı avradını bilmiyorum. Ne yaparım bak. Tövbe estağfurullah bak bana. Bana kabaca diller kullandırtma. Anahtar sandım ben salak şeyi. Ya abi vallahi ya vallahi. Adem'in anahtar parçası çok iyi. Ha. Okey, bir şeyler buluyoruz. Aç abi. Anahtar çok güzel. Tamam, buradan başlangıcı güzel yaptık. Hiçbir halt yok değil mi lan? Ağzını kırayım senin ben. Abi şuraya bir girelim. Aa, zaten burası normal anahtarsız. Güzel, tamam.
Ya bana burada hiçbir şeyin olmadığını söyleme işte ya. Bana bunu yapma ya. Ya bana bunu ağzını kırıyor. Oha öyle girilir. Lan arkama dönmedim, arkama dönmedim. Arkama dönmeden geliyor ya. Böyle bir şey mi var abicim ya? Bağırttırma lan beni. Sabahın kör, şey sabahın köründe diyorum, akşamın köründe, akşamın körü. Neyse. Boş yapmayalım. Şuraya gir abi. Aa, ha zaten o çamaşır makinesi olan yer sandım burayı ya. Tüh ağzına tüküreyim senin. Şöyle iyice basalım da. Tamam burada yokmuş. Emin de olalım yani. Şimdi bir gözden kaçırırız. Tamam bir şey yok. Aa kapının arkasına bakmadık dur. Tamam bir şey yok. Güzel anahtar parçası bulduk. Okey. Abi hep üst kattan biz iyi bir şey buluyoruz. Alt kattan biz hep şey oluyor ya. Sıkıntı oluyor vallahi. Arkadaşlar bu videoda da deneyeceğim. Eğer baktım olmadı. Yani bu videoda olmadı. Bir dahaki videoda normalde falan deneriz ya. Vallahi oğlum burada da bir şey. <gasps> Ya Slender'ına. Bir şey Slenderman git gözünü seveyim ya. Git abicim ya. Bir kere açtığımızda tekrar kapatamıyoruz mu abi? Burada da bir halt yokmuş ki. Aşağı ineceğim ya. Aman var ya oğlum sinirimi bozdunuz ya. Oğlum burada altın parçasını ben aldım mıydım? Aldıydım değil mi başlangıç? Allah belanı versin sana. Tamam. Abi ya yine başaramayacağız galiba. Başaramazsak arkadaşlar bu arada bir dahaki videoda falan bir dahaki videoda deneriz. Normalde deneriz abi. Gözünü seveyim yoksa ben kalp krizi geçireceğim bu oyunda ama korkudan değil sinirden yani. Abi ya. Çok abi dedim tam sus artık. Şimdi şöyle gidelim. Yani yağmur yağıyor. Aa çok güzel. Altın parçası. Şey, altın parçası, anahtar parçası. Ağzını kırayım. Aa Slendrina'ymış tamam örümcek gelsem tamam. Örümcek sıkıntı. Slendrina yine gidiyor geliyor geliyor gidiyor yani. O kadar sıkıntı ama o salak gelirse işte o zaman bizim başımız derttedir. Şöyle gidelim. Anahtar kalmadı. Ne alt yiyeceğiz? Hiç çok merak ediyorum. Allah belanı versin. Çok güzel. Burada almadığım bir şey var mı lan? Aa adrenalin bir şey, Allah belanı versin ya. Ağzını kırayım örümcek. Öyle bir çıktı ki. Kaç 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 kaç. Ya. Oynamıyorum lan. Oynamıyorum. Ya, yürü git lan. Başlayacağım şimdi oyunuza ya. Her seferinde ölüyoruz ya. Neyse video bitiyorum arkadaşlar. Tamam yeter. Yeter ya vallahi bu ne abi ya, normal zorlukta deneriz bir dakika tamam. Kolayda veya normalde deneriz. Normalde denerim belki. Belki de kolayda denerim bilmiyorum. Ya abi şu örümcek olmasa oyun çok basit ya. Harbiden örümcek o işi zorlaşıyor. Slendrina gelmiyor bile bak. Hani o anda stresten demedim ama Slendrina gerçekten ya bir kere iki kere geliyor gelmiyor yani. Ha bir iki kere bir kere geliyor ama ikinci geliyor gelmiyor yani. Öyle bir şey yani ikinciyi belki son dakikalar geliyor yani.
Neyse, özür dilerim. Arkadaşlar konuşamıyorum şimdi. Zaten yorgunum abi. Nasıl bir videoydu? Bu arada gece 12'de de Granny 3 gelecek galiba. Gece yani galiba derken çekeceğim videoyu bilmiyorum sanki. Gece 12'de yani ya Granny 3 gelir ya Slendrina videosu gelir. House of Slendrina gelebilir. FNAF çekecek. Yani FNAF'ı çekeriz, o ayrı bir şey. Hayır, öyle bir şey var ama bugün Siren çektiğimiz için Granny 3'ü çekebilirim belki. Hani Granny 3'ü çekebilirim. Öyle bir şey yaparlarsa. Neyse. Belki farklı bir korku oyunu çekerim. Bakarım. Neyse o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakalım. Ya bu oyun harbiden The Child of Slendrina oyunu. Harbiden Slendrina serisinin en zor oyun gibi bir şey yani. Hard'da harbiden zor yani. Abi yok ya. Bak altta başlıyoruz. Altta pek bir şey, hiçbir şey bulamıyoruz hatta. Pek bir şey, hiçbir şey bulamadık ikinci turda. Yukarı çıkıyoruz. Bayağı bir şey yapıyoruz orada. Yani anahtarı yarılıyoruz. Hatta bayağı yarıyla geçiyoruz galiba. Yok abi, altta bizi bitiriyorlar. Bir de ben boş kapıları falan açıyorum. O tablonun bulunduğu yer iki kere boş çıktı, Allah belasını versin böyle şey. Neyse o zaman kendinize bakın, bay bay.